Arkadaşlar merhaba, Muhabbet Kuşlarım kanalına hoş geldiniz. Muhabbet kuşlarında serbest uçuş eğitimi. Muhabbet kuşlarını dışarıda serbest uçuş yaptırabilmek için bir takım eğitimden geçmesi gerekir. Öncelikle muhabbet kuşunun ilk doğduğu andan itibaren sizinle birlikte olması gerekir. Bunun nedeni yavru muhabbet kuşlarının daha çabuk size alışmasıdır. Kuşunuzun her zaman yanınızda veya ses kontrolünüzün altında kalması için uygun şekilde eğitilmiş olması gerekir. Kuşunuzun sağlığı mükemmelse, aşırı agresif ve saldırganlık belirtileri göstermediyse güvenebilmeniz için bir olasılık vardır. Sorunsuz ilerlemesi için ona bu özgürlüğü vermeden önce atmanız gereken bir dizi eğitim adımı vardır. Bu eğitimlerin başında ele alıştırmak gelir. Muhabbet kuşlarında ele alıştırma. İlk önce ele alıştırmanız, sonra uzaktan gelmesine alıştırmanız gerekmektedir. Parmağınızı tünek gibi tutup çık diyerek parmağınıza gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu hareket yardımıyla onu kafesinden kolayca çıkarabilir ya da kuşunuzu kafes olmadan evde bir yerden bir yere götürebilirsiniz. Çıkma komutu, muhabbet kuşlarının en kolay öğrendiği hareketlerden birisidir. Hareketi her doğru yaptığında ona ödül vererek bu hareketini pekiştirmesini sağlayabilirsiniz. Muhabbet kuşunuza temel komutları öğretin. Kuşunuzu elinize alıştırırken ıslık sesi gibi komutlarınızı alıştırmalısınız. Buna alışan kuşunuz sizin çağrınızı anlayıp doğrudan geri gelecektir. Burada kuşun hareket ile ilişkilendirebileceği bir kelime bulmanız ve bu kelimenin de çok uzun olmamasına dikkat etmeniz önemlidir. Uzaktan ele gelmesini alıştırmak için gel gibi tek kelimelik bir komut idealdir. O uzaktayken avucunuzun içerisine ödül maması sıkıştırmak ve ona gel diye seslenmek gerekir. İlk başta yakın mesafeden başlamak ve zamanla bu mesafeyi uzatmak daha doğru bir yaklaşım olacaktır. Elinize her geldiğinde ödül maması vererek pekiştirme yaptığınızda muhabbet kuşunun zamanla daha uzak mesafelerden dahi elinize hızlı ve kolayca geldiğine şahit olabilirsiniz. Komutun tamamen benimsenmesi için yarım saat aralıklarla günde dört beş defa tekrar etmek yeterli olmaktadır. Her zaman olduğu gibi eğitim sırasında pozitif yaklaşım sergilenmesi şarttır. Serbest uçuş eğitiminin belirli bir süresi yoktur. Her kuşun kendi kapasitesi farklıdır. Hızlı öğrenen bir kuş sekiz ila on iki ay gibi bir sürede öğrenebilirken bazı kuşlar iki senede tam eğitilmiş olur. Tüm kuşlar eğitimleri tamamlayamazlar. Kuşun size sadık ve sizinle iyi ilişki kurması gerekir. Aksi takdirde kuşunuz bu eğitim sürecini başarıyla geçemez. Muhabbet kuşunuza yakın kalmayı tercih edin.
İster övgü, ister ikram yoluyla olsun, size yakın olmanın çok değerli olduğunu öğrenmelidir. Dolaşmak ve dünyalarını keşfetmek her kuşun doğasında vardır. Kuşunuz yakınınızdaysa ve geri çağırma komutlarına uyması konusunda güvenilebiliyorsa serbest uçuşa hazır demektir. Kuşunuzun komut kontrolünü pekiştirin. Muhabbet kuşunuzu kapalı bir alanda tasmasızken düzenli olarak eğitim komutlarını uygulayın. Yavaş yavaş daha fazla dikkat dağıtıcı şeyler ekleyin. Örneğin ayna, sevdiği bir oyuncak gibi. Muhabbet kuşunuzun hazır olduğundan emin olduğunuzda kısa süreliğine mümkün olan en güvenli alanda kuşunuzu serbest bırakmayı deneyin. Yüksek değerli ikram olan daldırı ile iyi davranış gösterdiğinde bol bol ödüllendirin. Kuşunuzu salmadan önce etraftaki riskleri düşünün. Kuşunuzu serbest uçuşa bırakmadan önce onun güvenliğini tehlikeye atabilecek bir dizi faktörü göz önünde bulundurmalısınız. Örneğin bir karga veya kedi kuşunuza zarar verebilir. Bu nedenle etrafınızı iyi analiz ettikten sonra kuşunuzu salmak için harekete geçebilirsiniz. Hadi başlayalım.
Hadi uç bakalım. Dönme zamanı. Aferin sana.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.